Hatay'ın Antakya ilçesinde köfte yerken boğazına yemek takılan bir kadın, güvenlik görevlisi Mehmet Yurtal'ın hızlı müdahalesiyle hayata tutundu. Yurtal, heimlich manevrasıyla kadının yeniden nefes almasını sağladı. 13 yaşındayken aynı müdahaleyle ablası tarafından kurtarıldığını söyleyen Yurtal, daha önce eşini de heimlich manevrasıyla boğulma tehlikesinden kurtardığını belirterek küçük bilgiler büyük işler yapar. Herkes bu müdahaleyi öğrenmeli dedi.
Ya şimdi ben kendi yerimde duruyordum. Zaten ben müşterilere sürekli göz temasında bulunmak zorundayım. Masalarını takip ediyorum. O anda hanımefendiyi fark ettim. Boğulduğunu fark ettim. Artık göz bebekleri büyüdüğünü görünce artık müdahale etme gerektiğini düşündüm ve müdahaleyi yaptım.
Ne yiyordu, nasıl oldu anlatır mısın?
Köfte yiyordu. Köfte takıldı boğazına. O anda heimlich manevrasıyla müdahale ettim kendisine. Köfte yerken boğulduğunu hissedip heimlich manevrası yapıp geri nefes almasına vesile olduk diyelim. Şimdi ben nereden öğrendim? Ben 13 yaşındayken ben de böyle bir olay yaşadım. Ablam bana o uygulamayı yaptı. Ondan sonra ben de bunun üzerine ben de öğrendim. Bundan 3-4 yıl önce eşim denizde böyle bu şekilde su kaçtı. Ona da aynısını yaptım. Bu ikinci, öyle diyeyim.